Selam YouTube. Hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Slime Rancher oynayacağım. Çok seviyorum ve çok tatlı bir oyun. Şimdi oyun adımız normal TiKa olsun. Şimdi şuradan bir ikon. Hunter olsun mu? Tilkiye benziyor hem Hunter. Hunter olsun. Şimdi oyunumuzun amacı bir slime'lar var. Böyle tatlı, küçük, minnak. Bunlardan böyle bir çiftlik kuruyoruz. Onları besliyoruz. Onlardan plort alıyoruz, satıyoruz. Sonra ilerisinde böyle bir de şey var. Bilimle ilgili bir şeyler falan filan var da neyse. Onlar daha sonraki bölümlerde. Yürüdüm. Tamam, şimdi havuç alalım. Bakın işte bunlar. Bakın. Bakın. Pembe slime. Çok tatlı. En fazla bulunan slime pembe. Al. Ne yedin burada sen? Ne yedin de plort bıraktın? Bak böyle değiştiriyoruz. Al ye. Sen de ye. Sen de ye. <laughs> Tamam, şimdi hepiniz gidin. Ay, şimdi bunları dışarı atarsam çok üzülürüm. Gerek yok bence. Gidelim şuraya atalım. Attım ya, yediler. Ah. Bir sürü pembe slime. Alın yiyin. Alın yiyin. Normalde bunları toplayacağız ama şimdi değil, bir dakika. Şimdi bu boss diyorum. Bu slime'ların bir de büyükleri oluyor. Ya, demin de dediğim gibi boss. Öyle düşünün. Boss gibi. Dev slime. Biz bunları yediriyoruz, yediriyoruz bu yiyecekleri. Patlatıyoruz. Gerçekten patlatıyoruz. Bildiğiniz şişirip patlatıyoruz. Bakın. Pembe slime'ın boss'u. Şimdi onu doyurmak için şuradan bir sürü şey alacağız. Yemek. Bunlar da kaya slime. Alalım hadi 5 tane. O ne?
Ya Lucky Slime. Ama etim yok ki. Hepsini yedi muhtemelen bu itler. Tavukların hepsini yediler. Ona tavuk atınca şey oluyor. Ne oluyor? Bize para veriyor. Ama bu itlerin hepsi yediği için onu, tavukları yediler. Tavukları yediler. Tavuk gördünüz mü siz hiç? Ben görmedim. Aha bak. Böyle de dönüşüyorlar şimdi. 5 tane gider ama. Sonra göstereyim bir dakika. Gitmesin. Taş slime'larımız gitmesin. Gerek yok. Var mı? Yok. Burada gösteririz şimdi. Al şunu. Ye sen şunu. Bu tabi slime. Tilki böyle. Şimdi bunun plortunu. Bu pembelerden birine böyle attığımız zaman pembe yiyor. Hem tabi oluyor. Hem de pembe slime oluyor. Buna biz ne yaptın tavukları? Hemen yediniz değil mi? Tavuk. Tavuk. Hepinizin canı cehenneme. Küçüksünüz, tatlısınız ama gıcıksınız. Neyse gösteremedim artık. Ne yapalım? Hı, bak bu girdiğimiz yer var ya şuraya. Buradan böyle atlıyoruz. Direkt buradan. Girdiğimizde bu fosfor slime'ın şeyi var. Devi var. Dedim Pogo Fruit'leri buna verelim. Bu da. Şimdi çıkacak karşımıza. Bir de bunlar var. Bunlar da sinirli. Aa, burada bunlar mı var? Ha şunu. Yapmayın. Çok sinirlisiniz. Bu kadar sinir fazla değil mi? Sanki biraz fazla. Birazcık ama. Yani hiç gerek yok. Bakın. Bakın ne gerek var o kadar sinire. Bana gider. Ya bir yürü git. Aa! Rica ediyorum gider misiniz? Ya öldüm öldüm. Köpekler. Koş koş koş.
Bu sandıklardan şey çıkıyor, süsler çıkıyor. Bu etrafında kurdele olan sandıklar. Şimdi gidelim evin orada açayım. Sonra bir de bu süsleri eve taşıması var. Çok uzun sürüyor. Bir sürü süs oluyor bir de birbirinden bir sürü çok farklı, çok çeşitli süsler olunca zor oluyor. Pogo Fruit daha fazla. Al şunları. Bana şunları ver. Şimdi ben diyorum ki bence bu kaya slime'larıyla tilkileri mi şey yapsak? Ne yapalım? Pembe ilk başta kullanmayalım. Pembe ilk başta gerek yok. Siz değil. Ha, yonca çıktı. Senden? Bundan da yeşil çıktı. Ne güzel. Şimdi bunlar burada dursun. Şimdi açalım şuradan slime pad'i. Slime'lara girdik. Rock Slime'ın en sevdiği yemek <laughs> konuşamıyorum. Favori yiyeceği Heartbeat. Bizde Heartbeat var. Şimdi bunu direkt verirsek olur. Bize şey verirler. Ne onun adı? Plort verirler. Ama biz önce buraya Afeyle ışık yakıyorum. <laughs> Oyunu o kadar oynayıp bilmemem. Bunu buraya atıyoruz. Hadi. Bana küçük turplarımı ver. Böyle bir sürü küçük turpumuz oluyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Bunu da atıyoruz yesinler. Bakın ikişer ikişer verdiler. He, bir de bunların böyle bir sorunu var. Vuruyorlar. Taşlar yani. Zevk alıyorlar. Ben oyunu biliyorum aslında. Öğretmene gerek yok biliyor musun? Hem de hiç gerek yok. Yemeyin. Çok geç. Çok geç. Onda biraz geç kaldım. Burada geç kalmadım. Burada geç kalmadım. Ya. Yapmayın.
İyi, onlar iyi. Görüşürüz. Hadi şu pembeyi patlatalım. 40'a patlıyorlar değil mi? Bizde 40 tane var mı? Var. Şunları verelim. Bir de şu havuçları verelim. O meyveleri şey seviyor. Yani seviyor değil de yiyor. O uçan şey var ya. Gösterdiğim işte parlayan, adını unuttum. Ne gibi onun adı? Görmedik ki nasıl uçacak. Aa, gitme. Sen de doy. Güzel. Sizi burada istemiyorum. Çok özür dilerim. Yani ben atacağım seni. Atlama kendini. Kendi başına iş yapma. Bu anahtarda da o demin gördüğümüz kapıları açıyor. Bye bye bye. Yazık oldu. Neyse. <laughs> Daha yararlı bir şey veremezdi. Daha yararlı ne versin? E niye çıkış var? O ne? Jetpack'imiz olsa buradan oraya uçardık da yok işte. Neyse. Artık olunca yaparız. İyi saklanmışsın ha buraya. Seni yiyemezler. <laughs> Arkadaşını gördün mü? Gördün mü arkasından nasıl kovalıyordu? Aa. Ha, bir de bu tarlar var. Bunlar da kötü slime'lar. Slime'ları yiyorlar. Bu slime'ların 3 plort yediğinde oluşuyor. Yani kaya slime'ının plortu, pembe slime, bir de tabi slime'ın plortunu yediği zaman tar oluşuyor. Tarı da ne yapıyorlar tabii ki? Tar da ne yapıyor? Diğer slime'ları yiyor. Neden? Bilmiyorum. Öyle. Öyle yapmışlar. Kodlamışlar yani öyle. Ne diyeyim?
Heh, gelin. Başka yok mu? 2 tane mi? Ne yapalım? Bu da yeter. Ne alayım? Alın size havuç. Ver bana onu. Ye havucu. Sen şunu yesene. Sen ye ya da. Hadi yiyin birini. Sen hariç! Sen yeme. Tabii şunu ye. Bakın tabii slime'ın en sevdiği yemek Sonian. O yüzden 2 tane plort veriyor. Şunu ye. Al sen de ye. Ya bir şey yiyemediniz. Ha, aç değiller. Niye aç değilsiniz be? Siz slime'sınız. Siz 7/24 aç değil misiniz? Ha, bak aç işte. Pembeleri de alalım. Satarız. Normalde ben o tavukları şuradaki tabi devine atalım diye aldım ama. Neye niyet, neye kısmet şimdi. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Gidelim bakalım. <gasps> Bu uçanlarla şey mi yapsak? Kaya slime'larını mı birleştirsek? Olabilir. Ama olamaz. Bak. Neden olamaz? Çünkü kaya slime'ları ana tarafta duracak. Burada bir değişiklik olsun mu? Olmasın. İyi, pembeyle birleştirelim ya. Pembeyle birleşsin, ne olacak? Ha, birleşsin pembeyle. Gel hadi birini. Nereye atalım bunları? Burada dursunlar. Merhaba, nasılsınız? İyi gibiler. Öyleler. İyi, ne güzel. Bunlar sinirlendi mi de kötü. Sinirlendikleri zaman bir de çıkıyorlar buradan. Durmuyorlar adam akıllı. Yüksel. Tavana koyamıyoruz. Şey yapamıyoruz. Onu yap. Ne yapabiliyorsun sen? Hiçbir şey.
Hı. İki tane e-mailimiz varmış. Çok güzel ama İngilizce. Neyse uyu. Uyar. Ekinlerim büyüdü mü? Ekinlerim büyüdü mü? Büyüdüler. Önce pembe slime plort'u alalım 5 tane. Bunları birleştirelim. Ondan sonra yedirelim ki hem pembe slime plort gelsin. Ama bir plort daha olsa. Neyse. Birleş. Ye şunu. Sen de ye. Siz nereye? Aa, deliler alın. Şunu ye. Şunu ye. Bunları bir satayım. Şuraya bir şey verelim. Tel örelim. Gerçekten bunlar hiç iyi değil. Hayır! Sakın, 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 sakın. Tel. Bunlar şimdi plort yemeden büyürler. Önce plortu ye. Şimdi içeri gir. Önce plortu ye. Bak önce plortu ye. Şimdi içeri gir. Çok güzel. Yeni bir yer açalım. Eyle. Yeni bir tane evet yer. Güzel. Şimdi ne yapalım? Bunların büyümesine var. Yeni bölge açalım madem. Tavukları elleme. Tavuk toplayalım bari. Tavukları bırakın. Nasıl yedin? Topladım.
Yukarıdaki tavuklar. Yok yukarıda tavuk. Orada var. Tavuk. Hayır, hayır, hayır. Bana gel. Bu açlar seni yer. Gerçekten açlar. Hayır. Aa, civcivler. Yine yediler. Yine yendi. Yine bir tavuk yendi orada. Bir tane küçük civciv mi kurtarabildi? Of. Bir civciv yemiyorlar. Kar oluştu işte. Ne yediniz? Aa, çekil önümden salak. Adamı kovalıyorum, önüme geçiyorsunuz. Aptallar sürüsü, yemin ederim. Ah. Cahil slime'lar. Tamam. Aşağı mı atladı o? Tarı çok seviyorsa demek. Aşıklarımı ayırdım. Kalbim çıt. Neyse, yapacak bir şey yok. Diğerlerini yiyecek. Öyle düşünelim. Yapma. Ah, orası. Çok fazla ses çıkartıyorsun horoz. Al ye. Hey. Şimdi bu civcivlere gidelim. Evdeki o yeni açtığımız yere atalım. Bu civcivler orada büyüsün. Ondan sonra gelelim. Buradan şeye gidelim. Havuç. Sağ ol, sağ ol. Aynısından ver ama, tamam mı? Farklısından verirsen maazallah diğerine bir şey olur.
Pogo Fruit hızlı büyüyor ha. Yeni yere gidemeyeceğiz anlaşılan. Gidip şeyi bir dakika gelecek aklıma. Fosfor, heh. Gidip fosforda slime'ı patlatalım. Bu havuçlara da ihtiyacımız var. Havuçlarla da o kaya slime var. Şimdi gideceğimiz yerde. Onu doyururuz. Bizim kapasitemizi arttırmamız lazım. Arttırmamız. Burada niye hiçbir şey yok? Bakalım. Ben burada para sesi duyuyorum. Ay, sakın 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 sakın. He, havuç. Nasıl buluyorsunuz o tavukları? Ben görmüyorum daha tavuk. Burada, geri çıkamam ki. Geri çıkamam. Kaybedecek eşyam var mı? Var. 16 Pogo Fruit'im var. Dönüşte girelim. Tavuk mu çıksa yok. Burada havuç çıksa da durur mu? Ha sen burada yaşa hadi. Patlayacak mı? Sağ ol. Şunu yesene tabii. E siz burada böyle durun hadi. Ben gidiyorum. Arada gelir sizi yoklarım. Sakın üzüleyim falan demeyin ha. Bırakır mıyım hiç ben sizi? Bırakırım da gel. Neyse. Siz gene de iyi düşünün, iyi olsun.
Havuç. Bunu da şey seviyor. O fosforlu slime seviyor. Alın yiyin. Acıdım size. Ama böyle pogo verip durursan olmaz ki. Benim envanterim dolar. Böyle pogo ile besleyecek bir şey de var mı? Yok. Besleyeceğimiz yerde yok. Ben nerede bilmiyorum. Buradaki bossların hepsi şey. Ne? Bekle. Meyve değil öteki. Ha, sebze. Buradaki bossların çoğu sebze yiyor. Hatta hepsi. 3 boss yok mu burada? Öyle bir şey. Hepsi sebze yiyor. Ben bu plortları atayım. Buluruz. Patlayan. Alamadım. Boom. Boom. Ay, sesleri çok tatlı. Sesini açalım biraz. Merhaba. Al bunlar sana. Neyse ben koştum, o diğerleri çıkarsa yemesinler. Ki çıkmamış. Olsun. Her ihtimale karşı. Yavaş. Yani bak bunu yemiş işte. İt. Ne yiyorsunuz burada? Tavuk. Tamam onu da yiyeyim hadi. Tavuk umurumda değil. Burada, doyar. Ay, burada bir oyunum dondu. Oyunum dondu. Kendine gel.
Ay, yeni yer. Yeni yere girmeden önce hepinize bir veda mı etsem? Böyle diğer videoda heyecanlı olur. Ne? Elin mi? Aa, diğerini yuttun herhalde. <laughs> Size el sallıyor. Görüşürüz diyor. O zaman ben de öyle diyeyim. Görüşürüz YouTube. Bir sonraki videoda umarım yeni yere gireceğiz. Öteki yere de gireriz. Bakalım orada neler varmış, nasılmış göreceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.